Merhabalar, bugün sizinle Jack London'ın Beyaz Diş kitabı hakkında konuşmak istiyorum. Uzun yıllardır bildiğim bir kitaptı. Dünya klasikleri arasında da olduğunu biliyordum. Ama bir türlü okumaya elim gitmiyordu. Bu yıl başında düzenlediğim okuma planımda ilk sıralara Jack London'ın Beyaz Dişi'ni de koydum. Ve iki gün içerisinde bitirdim. Öncelikle klişe cümlemi söyleyeyim, çok etkilendim. Ama ona gelmeden, bu zamana kadar e, okuma isteğime rağmen bir türlü elim gitmiyordu. Çünkü birazcık e, ön yargılıydım. Kitabın bir köpeğin hayatını anlattığını biliyordum. Bu da beni birazcık korkutuyordu, ne yalan söyleyeyim. Çünkü hani anlatımı çok etkili olmazsa sıkabilir. Bir de köpeğin hayatını anlatmak ister istemez kitap içerisindeki diyalog e, olay, olayını da ortadan kaldıracak. Yani köpekler konuşamaz ve diyalog kısımları da kitabın içerisinde olmaz. Bu da e, anlatımı sıkabilir diye düşündüm. Çünkü e, iyi bir roman yazımının e, özelliklerine baktığınız zaman her zaman şu kuralı söylerler. Yazdığınız bir romanda illaki bir sayfaya en az bir iki diyalog ekleyin. Okumanın akıcılığını, sürekli sürerliğini sağlaması adına. Bu iyi kurallardan bir tanesidir. Ben de bu bir köpeğin hayatını anlattığından dolayı birazcık korkuyorum. Ama başladım ve bitirdim. Şimdi kitap hakkındaki düşüncelerime gelmek istiyorum. Birincisi, kitaptan etkilendiğim üç ana unsur var. Bir tanesi olay akışı. Yine e, kitabın içeriğine fazla değinmeden anlatmaya çalışacağım. Olay akışı Jack London tarafından öyle bir yazılmış ki e, sürekli e, yeni bir olay, yeni bir olay, yeni bir durum ve bu da bizi kitabın içinde diri tutuyor. Yani çok istemeyerek istemeyerek söyleyeceğim ama ilk başta Henry ve Billy karakterinin macerası, ondan sonra e, köpeklerin kendi hayatlarının bir tasvirini yapması, tek gözü anlatması, beyaz dişi anlatması, Kiçe'yi anlatması, bir sürerlilik söz konusu ve bu da insanı okurken cezbediyor. Beni de e, cezbedenlerden olay üç ana unsurdan bir tanesi buydu. Olay akışı. İkincisi sürükleyicilik. İyi bir kitapta her zaman ne deriz? Gözümüzü o kitaptan alamamalıyız. Bir sayfa daha, bir sayfa daha, bir sayfa daha bitirmeliyiz. Yine daha demin söylediğim gibi başta Henry ile Billy'nin hikayesindeki kısımlarda müthiş bir sürükleyicilik söz konusu. Bir film izliyormuşuz gibi. Evet diyoruz, bu kitabı okurken bunun filmi çekilmeli. Belki de çekildi mi, çekilmedi mi bilmiyorsak eğer.
Yaşıyoruz, o anı yaşıyoruz. Kitabı okurken o karlı ormanda kendimizi hissediyoruz. Ve bundan önceki videolarımda bahsettiğim gibi kitap gözümüzle kelimeler arasından çıkıp olayın içine sokuyor bizi. Biz o ormanda, o karakterlerin yanında, o kurdun yanında, Kiçe'nin yanında, Beyaz Diş'in yanında oluyoruz hep. Diğer bahsetmek istediğim üçüncü temel ana unsur da olay akışı ve sürükleyiciliğinden sonra konusu oldu. Jack London'ı Jack London yapan kitaptır belki de Beyaz Diş ve kesinlikle bu ününü hak ediyor. Çünkü bir kurdun hayatını anlatmak çok enteresan ve Jack London'ın kitabında olduğu gibi bunu başarılı bir şekilde yaparsanız bir klasik haline dönüşüyor. E, kitapta o köpeklerin, o kurtların zihin yapısı, düşünceleri, olaylara karşı verdiği tepkiler, reaksiyonlar o kadar güzel işlenmiş ki kendimizi Jack London'ın reenkarnasyonla bir önceki hayatında kurt olduğunu düşündürtecek kadar etkileyici. Ya da ömrü hayatını kurtlarla, köpeklerle geçirmiş. Evet, bir olay karşısında köpeklerin, o kurtların nasıl reaksiyon gösterdiğini çok iyi biliyor ve bunu çok iyi anlatıyor, aktarıyor bizlere. Bu çok etkileyici bir durum. Bir kurdun hayatını anlatmak, daha demin dediğim gibi yani diyalogsuz geçen bir romanda akıcılığı sağlamak çok zordur. Bunu başarıyor Jack London. Yani bir köpeğin, bir kurdun hayatını anlat desek on tane romancıya böyle kalitede eser çıkarabilmeleri çok zor. Bu da Jack London'ı Jack London yapan temel unsurlardan biri. Tabii bu söylediklerim parantez içinde söyleyeyim, kendi görüşlerim. Yani uymayabilirsiniz. Yani katılmıyor da olabilirsiniz. Yani üç temel ana unsur vardı. Olay akışı, sürükleyicilik ve konusu. Ve bu üçünden de benim gözümde geçmiş olması Jack London'ın Beyaz Diş'ini benim bu zamana kadar okuduğum en iyi yirmi kitap olmasını sağlıyor. Size de tavsiye ederim. Normalde kitabın içeriğine, konusuna pek değinmek istemezdim ama bu kitabı anlatmak için de bunu birazcık yapmam gerekiyor, ne yalan söyleyeyim. Çünkü sadece güzel bir kitap, etkileyici bir kitap desem çok havada kalabilirdi. Ona rağmen çok da fazla şey etkili bir anlatım yapamamış olabilirim size. Diyeceklerim bu kadar. Herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle okumalısınız. Ben iki gün içerisinde bitirdim bu yoğunluğumda. Siz de bir günde, iki günde, üç günde, bir haftada ne kadar sürerse kesinlikle okumalısınız. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.